Evet arkadaşlar, kız arkadaşımdan gelen çok güzel bir hediye. Kutusu kıpkırmızı. İçinde de bayağı bir şey var gibi görünüyor. İçinde zincirli bir şey olduğu kesin, sesleri geliyor. Bir tane de şey var, 7/24 bir yerlere çarpıyor. Sert bir şey. Şimdi açıp bakacağız. Evet arkadaşlar, şöyle bakalım. Böyle renkli bir şeyler görünüyor. Ama ben onlardan önce bu notu okumak istiyorum. Bunu çok güzel bir şey yazmıştır eminim ki. Evet, böyle bir tane kalp resmi çizmiş. Canım arkadaşım, seni çok seviyorum. Hediyeyi yapan, seni en çok seven kız arkadaşın yazıyor burada da. Arkadaşlar bence çok güzel bir not. Arkadaşıma şimdiden teşekkür ediyorum. Bunu geri böyle yerine koyalım. Şurada şöyle eşi olan bir toka var. Hani takarız ya şey. Bazı saç modellerinde iki tarafına da öyle olur. Bu da onlardan. Çok güzel. Üstünde pırlanta varmış gibi duruyor. Ben çok beğendim. Bunları şöyle kenara koyalım. Sonra şöyle bir şey var. Şöyle bir toka. Ben çok beğendim açıkçası. Bu kiraz toka çok güzel. Desenleri ve renk uyumu çok beğendim. Şunu da şöyle kenara koyalım. Takınca nasıl olacaklar çok merak ediyorum. Evet, sanırım dediğimiz zincirli şeylerden biri bu. Evet arkadaşlar, şöyle bir şey. Şöyle bileklik. Çok güzel. Bunu da elim bileğimde de çok merak ediyorum nasıl duracağını. Evet arkadaşlar. Ve sıra geldi. Ben buna... Arkadaşlar bu çok güzel bir şeye benziyor. Şöyle size yakından göstereceğim. Böyle önünde kırmızı kelebek deseni olan bir kolye. Bunu çok beğendim. Aşırı derecede. Aldığı şeylerin hepsi birbiriyle çok uyumlu. Ben bunları aynı anda takabilirim. Bilekliği koluma, kolyeyi boynuma, toka ama iki tokayı da kullanamam. Bir tane tokayı da takarım. Çok güzel olur. Bu tokayla harika bir uyum yakalarım. Arkadaşıma şimdiden çok teşekkür ediyorum. Verdiği hediyeler benim çok hoşuma gitti. Şimdilik size de görüşürüz diyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.